Survivor programına konuk olan Acun Ilıcalı Survivor Ayşe ile ilgili konuşmuş ve şu açıklamalarda bulunmuştu. Ayşe harika bir kız, onunla mesela gizli bir bakışımız var bizim. O mesela yarışmaya başlamadan önce, ben hep şey diyorum, yenileceksin bence, bu oyun sende değil diyorum, o da diyor ki, görüşürüz kim yeniliyor, sonra kazanıyor mesela, dikkat edin hemen gözleriyle beni arıyor. Bakıyor bana, şey mesajı veriyor, bak, yapamazsın dedin ama yaptım, mesajı veriyor. Acun Ilıcalı'nın bu açıklamaları sonrasında Survivor Ayşe bir anda popüler oldu ve daha sonra çok konuşulmaya başladı. Kısa süre önce de Survivor Ayşe'nin hiç bilinmeyen bir videosu ortaya çıktı. Survivor'a videolu bir başvuru gönderen Ayşe Yüksel'in videoda neler söylediği de yayıldı. Survivor'a neden katılmak istiyorsun sorusuna cevap olarak, Survivor'da olmak benim çocukluğumdan beri en büyük hayalim ve hayallerimi gerçekleştirmek benim için çok önemli, diyen, Survivor Ayşe'ye geçen sene Survivor yarışmasında bulunan favorin kimdi sorusu yöneltilmiş. Ayşe ise soruya, kesinlikle Cemal Can'dı, o da benim gibi İkizler Burcu. Deli dolu yanlarımız var, parkurlara odaklanışı ve herkese eşit yaklaşımına bayılıyordum, demiş. Survivor Ayşe'nin bu videosu kısa sürede milyonlarca beğeni aldı.